Gel.
İmamım.
Söyle Kadir.
Çağırdığınız komutan Yediç geldi. İçeri alayım mı?
Al tabii al. Bekletme komutanı.
Baş üstüne imamım. Komutanım hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleykümselam komutan. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırdır imamım? Beni çarpmışsınız.
Hayırdır hayır. Gel hele. Otur şöyle. Sen çıkabilirsin.
Baş üstüne imamım.
Cephedeki başarılarınla gurur duyuyorum.
Görevimiz efendim.
Seni neden çağırttığımı biliyor musun?
Hayır imamım, bilmiyorum. Doğrusu merak ettim.
Başarılarından dolayı seni ödüllendireceğim.
Teveccühünüz imamım.
Sana iyi cins bir at ve on altını ödül olarak veriyorum.
Yaptıklarımın karşılığını bir gün alacağını biliyordum.
Ya. Peki ya yapmadıkların bir gün yapmadıklarının karşılığını da alacağını biliyor muydun komutan?
Nasıl yani imamım? Anlayamadım.
Anlayacağın komutan, senin namazda savaşta olduğun kadar iyi olmadığını duyuyorum. Doğru mu bu?
Şey efendim.
Anlaşılan doğru. Tamam. Cesur, bileğine kuvvetli bir savaşçısın. Lakin bilmez misin ki en önemli savaş nefsimizle olan savaştır. Bu savaşı kazanmanın en önemli yollarının başında da namaz gelir. Bunu aklından çıkarma. Aslında halkın kusurlarını, ayıplarını örtmeye çalışmalıyız. Fakat konu senin gibi komutanlar olunca böyle bir lüksümüz yok.
Anladım efendim.
Nasıl ki savaşıyorsun, başarılı oluyorsun ve ödül alınca seviniyorsun. Unutma ki namazı da doğru ve düzgün kıldığın zaman Allah tarafından ödüllendirileceksin. E komutan, en büyük ödül de bu değil midir? Zaten biz Müslüman olarak ve Peygamber Efendimiz gibi yaşayarak ayakta duruyoruz. En büyük gücü de elbette namazdan alıyoruz. Bundan böyle namaz hususunda sakın ha ağırdan alma. Bu konuda hiç kimseye taviz verme.
Çok haklısınız. Söz veriyorum bundan sonra namazları aksatmayacağım. Allah sizden razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Kadir!
Buyurun imamım.
Hazırlan, çıkıyoruz.
İmamım, daha vakit erkendir. Toplantıya iki saat var. Çıkmadan namazımızı kılalım.
İmamım, benim yapacak işlerim var. Yolum da uzun. Namazımı kılıp yola çıksam iyi olur.
Efendim, cemaatle kılarsak çok iyi olur.
Özür dilerim ama zaman kaybetmemem gerek.
Tamam arkadaşlar. Kadir, sen imama şeye, komutana vereceğimiz atın hazırlıklarıyla ilgilen.
Buyurun imamım. Baş üstüne imamım.
Sana bir soru sormak istiyorum.
Buyurun imamım.
Diyelim ki savaşta çok acil paraya ihtiyacın var.
Sana hediye etmiş olduğum atı satmak durumundasın. Köy pazarına götürdün. Küçük köy pazarında atına bir altın değer biçtiler. Büyük pazarda da aynı ata yirmi yedi altın verdiler. Atını hangi pazarda satarsın?
Elbette daha fazla kazanmak için büyük pazarda satarım.
Ne güzel basit bir matematik hesabı değil mi? İşte benim sana anlatmaya çalıştığım da bu komutan. Cemaatle kılınan namazların sevabı tam yirmi yedi kat daha fazladır.
Allahu Ekber.
Ya erken çıkmak istememin nedeni de namazı Allah'ın izniyle camide cemaatle kılmaktı. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifinde her kim ki camiye gitmek için güzelce abdest alır ve yola çıkarsa attığı her adımda ona bir sevap yazılır ve günahlarından biri silinir. Ayrıca camide namaz kılmak için beklerken geçen sürede de namaz kılıyormuş gibi sevap kazanır ve melekler bu kimseye dua ederler buyurmuştur. Biliyor musun komutan? Hele o sabah namazları var ya, sabah namazları. Onları cemaatle kılmak mükemmel bir şey.
Ya Rabbim çok büyüksün.
Ya Rabbim, sen namaz konusunda bizlere yardımcı ol. Nefsimizle mücadelede bizi yalnız bırakma. Namazımızı doğru, düzgün ve cemaatle kılabilmemiz için bizlere yardım et Allah'ım. Amin. Haydi komutan, Bismillahirrahmanirrahim.